Ya kafamı duvara vurmak istiyorum. Ben kaybetmeden direkt
Eğer ki arkadaşlar 3'ten aşağı olamazsak 3 takımdan aşağı.
3 olursak
Aa bak, yara bandını hemen doldurmam lazım. Eğer ki ölürsem tam 1800 cana geçeceğim.
yararım.
Yara bandı. Evet arkadaşlar, bazı kişiler şu aksesuarı çok merak ediyor.
Aa! Kaç kaç oradan, kaç kaç. Çabuk kaç. Kaç oradan.
Hayır, kafamı duvara vurmak istemiyorum.
Alamazsın. Kaç.
Kafamı duvara vurmak istemiyorum. Şöyle uzun menzil, uzun menzil, uzun menzil, uzun menzil.
Az önce vurdum zaten, öldü.
Hop, tamam, bir tane yedi.
Wow.
Dibime gelme. Hayır, gaz etti beni. Rüzgar, Rüzgar gitme. Rüzgar gitme. Gitme oğlum. Kafamı duvara vurmak istemiyorum. Gitme. Lan kaç. Lan kaç. Lan kaç, geldim. Tamam, rahatım. Kaç.
Neye rahatsın?
Kaç, 8 yüklüler lan, tek atarlar. Kaç oğlum.
Neler oluyor hayatta arkadaşlar?
Ben de bilmiyorum.
Geldi geldi.
Bekle, uzun menzil, uzun menzil. 7 bir tane, 7 7. 7. Hayır, yara bandım da olsun. Yara bandım.
Mustafa abi öldün.
Yara bandım da olsun. Ben ona göstereceğim.
Yardım.
1, 2, hop. Keser.
Yardıma geldim.
Tamam, ben onu kestim.
Hayır, kesemedim.
Kesemedim. İlerle, ilerle. İlerle. Öleyim deme.
Oh! Çalıdan çıktı arkadaşlar.
Ah, üçüncü olduk. Üçüncü olduk.
Yaşasın be.
3, 0 eksi 3.
Tekrar tekrar yapalım mı?
Hı?
Bence tekrar daha yapalım. Bir tane daha yapalım.
Yok oğlum, kafamızı.
Bir tane daha yapalım. Bir tane daha hadi. Hadi. Bir tane daha.
Tamam, bir tane daha yapalım.
Arkadaşlar bir tane daha.
Bir tane daha yapalım.
İki. Çünkü benim kupa kasmama ihtiyacım var arkadaşlar.
Hadi. Burnumla basacağım. Şu şekilde göstereyim. Rüzgar göster beni. Burnumla basacağım. <laughs> Bastım. Yok, basamadım. Bastım. Bakalım ne geldi.
Ben nereden basayım?
Sen de burnuna bas. Mr. P <laughs> Spam.
Allah'ım.
Frank.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bir de Frank yok arkadaşlar. Frank çok ağır vuruyor. O yüzden o sevmiyor arkadaşlar.
O olmaz.
Onu niye yazdık biz? Sen mi yazdın onu?
Sen yaz dedim, ben de yazdım.
<laughs> Unuttum oğlum. Frank çünkü çok ağır vuruyor arkadaşlar. Ölmemize çok sebepli. Bu ne?
Mortis.
Yok oğlum, bu Ha, Mortis'miş, tamam.
Mortis, Mortis.
Şimdi senin yerine. Hadi bakayım.
Hayır dur, ben kendim çevireceğim.
Ha tamam arkadaşlar.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Eğer ki istemediği karakter çıkarsa bir daha çevirecek çünkü ben bastım. Ne çıktı? Bu. İstiyor musun?
Rosa.
İstemiyor musun? Bir daha basacak. Evet. İstemediği karakter var. Bastı. Tamam, bastı.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Son. Söyle.
Dynamite'la asla oynayamam. El Primo ile zaten kırmızı çizgi.
Bir şey olmaz, El Primo seçeceksin artık.
Bir dakika hemen. Evet arkadaşlar.
Şimdi
Rüzgar'da anlaştık, dedi ki bu el istediğimizi seçelim. Mustafa abi dedi.
bence de çünkü bir sürü el yaptık.
Sen ne çık? Bir süreyle attık. Bu son videomuz çünkü. Evet
Son videomuz mu?
ben hemen maça başlıyorum.
Niye başlıyorsunuz?
Aa şaka yaptım. Buraya girmişim lan. Evet arkadaşlar, Surge tanıtımı yapacağım. Şu şekilde Surge tanıtımı. Gayet güzel arkadaşlar. Surge tanıtımı.
Tamam hadi gel. Tamam hadi gel. Arkadaşlar ben Emz'i alacağım.
Arkadaşlar Surge şu şekilde bence çok güzel karakter. Allah olmayanlara hepsinden nasip etsin. Şu şekilde.
Bende var. Ama diğer hesabım.
Hesabın yok mu?
Silindi ama vardı. Mustafa bak.
Lama artık. Evet arkadaşlar, tanıtım şu şekilde.
Mortin yaşıtır izlerim.
I'm so awesome! Let's party!
Başlıyor mu?
Rüzgar da istediğiyle oynayacak.
Ben Emz'le oynayacağım o yüzden.
Emz mi? Tamam o zaman. Emz'le oyna.
Ama benim Emz'im yok.
Kostümle mi oynayacağım?
Hı hı.
Hangisi? Bu Emz.
Oyna.
Follow me?
Ben de benden oynayayım.
Ben de onunla oynayacağım. Bunda bir tek Emz varmış. Allah belanı vermesin.
Arkadaşlar 7000 kupayım. Bakın.
Mortingen burada.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. 7567 Emz alınca Emz videoları da gelecek. Hadi bakayım.
I bring you the gift of darkness. I bring you the gift of darkness.
Güzel kupa kastık. Bayağı iyi.
Mustafa abi ne düşünüyorsun?
İyi düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun? Şu şekilde. Evet.
Neyse arkadaşlar şimdi kanalı ele geçirdim. Benim kanalım artık. <laughs>
Hesap onun arkadaşlar.
Hesap benim. Çift hesaplaşma dedim ve girdim.
Azıcık ekranını aç istiyorsan.
Hani biraz daha açalım.